Elazığ Belediyesi destekleriyle açılan ve Kültür Park yerleşkesi içerisinde yer alan DOWN Cafe, her kesimden misafirlerini ağırlamaya devam ediyor. Elazığ ÜNİAK Teşkilatı toplantısını DOWN Cafe'yi ziyaret ederek gerçekleştirdi. ÜNİAK'lı üyeler hem Down sendromlu çocuklarla sohbet etti hem de toplantılarını yaptı. Down Sendromlular Dernek Başkanı Fethi Ahmet Balin, Down Cafe'de özel çocukların çalıştığını ifade ederek hizmet noktasında çocukların topluma kazandırılmasını hedeflediklerini söyledi.
Bu Down Cafe'nin sadece Down sendromlara ve özel çocuklara yönelik oturulacak, istirahat edilecek bir yer olmadığını ve bu özel çocuklarımıza, Down sendromu çocuklarımızın halkımıza hizmet noktasında bir yerin açıldığını, bunları da topluma kazandırmak, toplumda biz de varız, bu özgüveni kazandırmak amacıyla sosyal bir sorumluluk, bir sosyal bir projedir. Bu noktada bizleri destekledikleri için, bizlerle beraber oldukları için ben bütün kardeşlerime, gençlik hareketine çok teşekkür ediyorum.
Down Cafe'de hizmet veren çocuklar da herkesi kafelerine beklediklerini söyledi.
Yani bu aslında yıllar önce gerçekleşen bir proje olması lazımdı. Bayağı gecikmişlerdi ama şimdi çok şükür yani belediye başkanımızın sayesinde, başkanlarımızın sayesinde bu proje gerçekleştirildi. Yani dediğim gibi dünyada imkansız bir imkansız diye bir şey yok. Önemli olan imkansızı başarabilmektir. Yıllar önce yani işte şunu yapamazsınız, bunu yapamazsınız diye bir şey yok. Önemli olan zaten bunları yapabilmektir. İşte o zaman bir imkansızı başarmış oluyorsunuz.
Ben de Don Kahve için Down sendromu öğrencimize ve buraya açtığı için çok çok teşekkür ederiz. Bütün 70 milyona selamlar olsun.
ÜNİAK Başkanı Turgay Dilde farkındalık oluşturmak için toplantılarını Down Cafe'de gerçekleştirdiklerini belirterek diğer sivil toplum kuruluşlarına da örnek olmasını diledi.
Biz bir farkındalık oluşturmak adına bugün toplantımızı burada gerçekleştirmek istedik. Çünkü yaptığımız bir istişarede gördük ki bu kafenin sadece Down sendromlu kardeşlerimizin gittiği bir kafe olarak düşünüyor millet. Yalnız bu kafe öyle bir kafe değil. Normalde bizlerin gelip burada bu kardeşlerimize destek olması gereken bir yer. Bu hizmet aslında bir farkındalık oluşturdu Elazığ'da. Bu hizmeti düşünenlere de destek olmak adına, buradaki kardeşlerimize de destek olmak adına bizim bir ilki gerçekleştirdik. Bundan sonra inşallah farklı STK'lar da ki Gençlik Kolları Başkanımız Sayın Hasan Murat Öz bu konuda bize destek oldu. Ben ona da teşekkür ediyorum. İnşallah bir sonraki Gençlik Kolları toplantımızı da biz burada gerçekleştireceğiz.